Arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Emir ile Taha bazılarınızı bilir. Emir Türkmen'in kulübü. Benim de kuzenim oluyor aynı zamanda. İşte bu. Emir sıfır sıfır dokuz. otuz bir karakteri var. Ee, ne oynayalım? Savaş topu oynayacağım. Bu arada Jackie ile oynuyorum. İşte, işte yirmi yedi karakterim var. Karakterlerimi birazdan size göstereceğim.
Time to go to work.
Birazdan size karakterlerimi göstereceğim maçtan sonra. Ona göre hangi karakterin hangi aksesuarıyla oynamamı karar vereceksiniz.
Stick a in your
Ne oldu ya? Evet. Hop. Yakaladım seni. Hayır. Ay git ay ay. Hop. Hayır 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 ya. Nasıl yapacağım? Nasıl yapamadım ya. Aslında ulti de vardı ha. Topu başka bir yere atıp ulti atsam güzel olurdu. Hadi Rico. Hiçbir işe yaramıyorsunuz ha. Hiçbir işe. Harbi hiçbir işe yaramıyorsunuz. Bu arada videoyu kısa kesmek zorundayım. Zamanım yok. Ay git ayı lütfen ayı ayı. Tamam. Hayır. Ya. İşte. Hacker gibiyim ama değilim.
And my way, and also. Hey, watch out, ahead.
Bu arada ben neden Jacky ile oynuyorum?
Gorilla time!
Bak sen beni sinirlendirdin Piper. Hep ulti attığımda yukarı çıkıyorsun.
You look bored.
Hayır. Hayır. Olamaz. Kötü oldu bu. Neyse, güzel oldu.
Out of my way, jabroni!
Size göstereyim hemen karakterlerimi.
I do not come in peace.
Bir dakika. En çok kupadan başlayalım. Nani var. Aksesuarı var. Bir de Retro Nani var. Frank var. Piper var.
I'm sugar and spice.
El Primo var. İki aksesuar da var. Jackie var. Aksesuar, bir tane aksesuar var. Yıldız güçleri yok. Hiçbir karakterimin yıldız gücü yok bu arada.
Carl is my name.
Carl var.
Geology is my game.
beş seviye. Ee, Shelly var. yedi seviye. İki aksesuar da var. Bir de Bandita Shelly var.
You have been eliminated.
Rico var. Sadece Rico, hiçbir şey yok başka. Barley var. İki aksesuar da var. Bitkisel tonik ve yapış yapış sıvı. Ba Büyücü Barley var. Normal Barley var. Ve altın Barley.
Mister Bat says hi.
Bibi var.
You see me rolling.
Ee, Daryl var. Poco var.
That sucks.
altı seviye.
Don't mess with the bull.
Bull var altı seviye.
Time for trouble.
Colt var altı seviye. B, B var altı seviye.
Don't call me honey.
Yok artık, benim birçok karakterim altı seviyeymiş.
Time to blossom.
Rosa altı seviye.
Easy.
Brock altı seviye. Sprout beş seviye.
Commencing assignment.
Tick dört seviye. Dynamike beş seviye.
One breath, one shot.
Bo beş seviye.
Jess will fix it.
Jessie altı seviye. Penny altı seviye. Pam dört seviye.
Not tough enough.
Nita beş seviye. Tara bir seviye. sekiz bit üç seviye. Başka bir, bir şey yok zaten. Evet. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.